Hepinize merhaba. Bugün LGS döneminde nasıl motivasyonunuzu tutabileceğinizi ve motivasyonunuzu sağlayabileceğinizi anlatacağım. Tanımayanlar için ben Azra. LGS'den 494 aldım ve fenden bir yanlışım vardı. Şu anda da Robert Koleji'ne gidiyorum. Öncelikle 6 maddeden oluşacak. 6 madde anlatacağım size. İlk öncelikle ben şöyle yapmıştım. Robert Koleji'ni istiyordum zaten ben yılın başından beri. Robert Koleji'nin fotoğrafını ben çalışma masama asmıştım. Yani Robert Koleji'ni sürekli görüyordum. Hatta böyle matematikte zorlandığımda falan Robert Koleji'nin resmine bakıp hani şöyle düşünüyordum. Bunun için çalışıyorum diyordum. Yani her şeyden önce ne için çalıştığınızı bilmelisiniz. Kendi şu anki puanınızdan daha yüksek bir puanda bir okul seçin. Çünkü tabii ki puanınız ilerleyecek. Ve birkaç tane okul seçin, backup planlarınız olsun yani. O okulları çalışma masanıza ya da odanızda herhangi bir yerlere yapıştırın. Gerçekten bu sizi çok fazla motive edecek. Bir şey için çalışmak istediğinizde ne için çalıştığınızı bileceksiniz. Ne için bu kadar emek sarf ettiğinizi bilirsiniz. İkinci olarak motivasyon verici alıntı yazmanızı istiyorum. Şöyle, şimdi hemen gidip bir kağıt çıkarın desem kesin üşenirsiniz. Ama şöyle, bu video bittikten sonra bir post-it alın. Videonun sonunda da hatırlatacağım bu arada bunu. Hayatımın geri kalanı için bir yılımı feda ediyorum gibi size motivasyon verecek şeyler yazın. Tamam mı? Bu video bittikten sonra size hatırlatacağım, merak etmeyin. Ve şöyle yapın, onu ayda bir falan değiştirin. Çünkü bir yerden sonra beyniniz alışacak ona ve hani bu ne ya falan işte koyduğum yazı falan olacaksınız. Okumayacaksınız, anlamayacaksınız. O yüzden belli aralıklarla değiştirin. Tamam mı? Dediğim gibi videonun sonunda hatırlatacağım. Üçüncü maddeye geçiyoruz. Sizi motive edecek videolar izlemek, YouTube videoları. Ben LGS dönemindeyken Kabataş'a, Robert'e ve Galatasaray'a giden herkesin böyle videolarını izliyordum. Onların videoları geldikçe izliyordum ve harbi çok güzel, hani ben bunun için çalışıyorum falan oluyordum. Hayatın içinden insanların onları başardığını görebiliyordum. Ki bu da beni çok motive ediyordu. Çünkü hani onlar yaptıysa ben de yapabilirim ya da bunlar da normal insan, hiç tanrı falan değilmiş falan yapıyordum. Ayrıca çoğunun da Instagram'ı var. Onlarla böyle konuşabilirsiniz. Yazarsanız onlara kesinlikle cevap verirler. Bu arada açıklamaya da kendi Instagram'ımı koydum. Oradan da bana yazabilirsiniz. Ben de size yardımcı olurum belki. Şimdi dördüncü. Bu çok acı bir şey ve kimsenin bunu yaptığını düşünmüyorum. Şimdi söylesem de yapmayacaksınız ama ben yine de söyleyeceğim. Gerçekçi hedefler koyun. Gerçekçi hedefler. Şöyle. Mesela LGS'ye son 2 hafta kaldı diyelim. Siz 350 civarı yapıyorsunuz ve Galatasaray Lisesi'ni hedefliyorsunuz. Sizce bu gerçekçi bir hedef mi? Mesela ben kendi zamanımdayken ne gerçekçi hedef ne saçma hedef pek ayırt edemiyordum. Muhtemelen siz de aynı durumdasınız. Şimdi size gerçekçi hedef koyma konusunda bir taktik vereceğim. Gerçekçi bir hedefiniz olmasını istiyorsanız bunu sizden daha iyi bilen birine sormanız daha iyi olacaktır. Ve bunu çok kolay bir şekilde sağlayabileceğiniz bir yer var. Derslik. Derslik derslerinize çalışabileceğiniz, online konu anlatım videoları izleyebileceğiniz ve sorular çözebileceğiniz online bir platform.
Ve burada gerekse motivasyon gerekse istikrar olarak sizi takip eden koçlarınız olacak. Size yıl içinde motivasyonunuzu nasıl tutacağınızı ya da istikrarınızı nasıl sağlayacağınız konusunda yardımcı olabilirler. Ve eğer bu soruyu onlara sorarsanız kesinlikle size doğru düzgün bir cevap vereceklerdir dürüstçe. Hedefinizin gerçekçi olup olmadığını ya da buna nasıl adım adım ulaşabileceğinizi de gösterecekler. Ayrıca iyi bir haberim var. Dersliği ücretsiz bir şekilde ilk 3 gün deneyebilirsiniz. Linkini açıklamaya koyuyorum. Eğer motivasyon, kendinizi ilerletme ve gelişme konusunda modern bir yöntem izlemek istiyorsanız dersliğe yazılabilirsiniz. Ve şimdi 5. motivasyon tavsiyeme geleceğim. Sevdiklerinizle konuşmak. Şimdi şöyle, LGS döneminde benim arkadaşlarım bence bana çok da inanmamışlardı. Ama mesela benim öğretmenlerim bana çok inanmıştı ya da en azından inandıklarını hissettirdiler. Ve ailem beni her zaman çok fazla desteklemişti. Her zaman yapabileceğime inandılar. Hatta benim kendime inandığımdan daha çok inanmışlardı bana. Şimdi şey diye olabilirsiniz ya, benim ailem de destek olmuyor, destek olacak arkadaşım falan da yok diyebilirsiniz. O zaman iki tane önerim var. Birinci olarak derslikteki koçunuz size çok fazla yardımcı olacak. Her zaman sizi dinleyecek ve sizi ilerletmeye çalışacak. İkinci olarak da ben varım. Bana da bir şeyler sorabilirsiniz. Tamam mı? Instagram'dan. Aa hayır, size Instagram'ı silin demiştim bir önceki videoda. Ay pardon. Biraz tutarsız bir insanım galiba. Kendimle çelişiyorum. Instagram'ı silin LGS döneminde. Ne yapacaksınız Instagram'ı? Evet. Pardon. Ama eğer beni dinlemediyseniz ve Instagram'ı hala silmediyseniz takip edebilirsiniz. Oradan yazabilirsiniz. İyi bir öğrenci olup Instagram'ınızı sildiyseniz de bana yorumlarda, YouTube yorumlarında yazabilirsiniz. Sorunlarınızı, dertlerinizi anlatabilirsiniz. Ben söz bu sefer cevap vereceğim. Her zaman veriyorum zaten, tamam mı? Yorumlarınızı cevaplıyorum yani. Okey? Tamam mı? Bana da sorabilirsiniz. Ben de varım. Son olarak 6. son tavsiyem. Tamam mı? Şunu unutmayın ki hayatın sonu değil. LGS hiçbir şekilde hayatın sonu değil. Bu bir son değil. Daha önünüzde çok sınav olacak, tamam mı? Bu sadece sınavların ilk başıydı ve henüz hiçbir şey düzeltilemez değil. Yani hedefinize ulaşamazsanız ve başaramazsanız her şey bitmedi. Hayat daha devam ediyor. Unutmayın, tamam mı? Pekala. Bugünün motivasyon videosu bu kadardı. Umarım bu video biraz olsun sizi motive etmiştir veya motive olmanız için size ümit vermiştir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca bir şey hatırlatacaktım size. Not yazmayı unutmayın. Motive edici not. Bunu kesinlikle yazıp bir yere koyun. Ayrıca hedeflediğiniz okul vesaire. Bunlara sonraki videolarda değineceğim. Bay bay.